Hocam merhaba, iyi akşamlar. İsmim Bilge, İTÜ'de işletme mühendisliği okuyorum.
Merhaba.
Zaten az önce de bahsetmiştik. Kuantum teorisi de bu New Age yapılanmalara çok içine giren, insanları merak ettiren bir teori diyelim. Şimdi kuantum teorisinde bilimsel bir takım gariplikler olduğu söyleniyor ve insanlarda bu merak uyandırıyor. Daha sonra da insanlar bu şekilde yapılanmalara daha bir ilgi duyuyorlar. Peki gerçekten bilimsel olarak ilgi çekici garip olgular var mı kuantum teorisiyle alakalı? Ve biz bu sahtekarlıkları anlayabilmek için neler bilmeliyiz kuantum teorisi hakkında? Bizi bilgilendirirseniz seviniriz.
Evet. Şunu söyleyelim. Kuantum teorisi mikro dünya ile alakalı bir teori özellikle. Gerçi aşırı soğuk, yani sıfıra, tabii 0 derece değil de o 0 Kelvin'e yaklaştığında çok makro yapılarda kuantum özellikleri gösteriyorlar ama yani onu bir kenara bırakırsak kuantum teorisinin mikro ile alakalı fiziğin en önemli teorisi olduğunu ve müthiş deneysel desteği olduğunu, deneysel desteğin olmasına yanında işte lazerden tutalım nükleer elektrik santrallerinin çalıştırılmasına kadar kuantum teorisinin formülleri üzerine müthiş bir teknolojinin de işlediğini hatırlatalım. Evet, kuantum teorisinin içinde anlaşılması zorluklar var. Niels Bohr'un da dediği gibi ki bugün kuantum teorisinin babası çoktur. Yani Einstein'dan Niels Bohr'a, Heisenberg'den Wolfgang Pauli'ye, Dirac'a, yani böyle fiziğin aşağı yukarı en önemli isimlerin hepsinin birden katkısı olan bir teori. Ama belki de bir numaralı katkısı olan isim kimdir diye sorsanız Niels Bohr'dur. Yani kuantum teorisini duyurup da ciddi bir şaşkınlık yaşamayan kimselerin bu teoriyi anlamadıklarını söyler. Kuantum teorisi özünde gerçekten anlaşılması zor şeyler ihtiva ediyor. Bunu şöyle bir örnekle anlatayım. Tabii bu mikro dünyada oluyor. Yani mesela makro dünyadaki şöyle bir fenomen düşünelim. Diyelim bir topu alıyoruz. Basketbol topunu. Basketbol topunu diyelim ki bu bir kuantum dünyasında şuna benzer olaylar oluyor diyelim evvela. Ama basket topunu aldığınızı düşünün. Bir anda o topu denize attığınızda top yok oluyor. Ondan sonra bir dalga çıkıyor. Değil mi? Top dalgaya dönüşüyor. Her tarafta bir dalga şeklinde gidiyor. Bir yandan orada görüyorsunuz bir sörf yapan biri var. Sörf yapan birinin teknesine o dalga çarptığında sörf teknesinin yanında bir anda basketbol topu açığa çıkıyor. Değil mi? Bir sihirbaz buna benzer bir gösteri yapsa herkes aşağı yukarı wow falan, bu ne müthiş bir şey der. Ama böyle bir durum kuantum dünyasında sürekli oluyor. İşte bu dalga parçacık ikiciliği dediğimiz bir şey. Birçok yerde bakıyorsunuz işte dalga şeklinde hareket eden bir şey gözlemlemeye kalktığınızda parçacık gibi gözlemleniyor, değil mi? O basket topu gibi gözlüyorsunuz ama bir bakıyorsunuz dalga gibi bir anda dönüşüyor, basket topu yok oluyor ortadan. Bu yani o makroda bu kadar inanılmaz bir şey, işte o mikroda sürekli oluyor buna benzer bir şey.
Veyahut da şöyle bir şeyi düşünün. Bir kırmızı elma. En çok yenen işte meyvelerden bir tanesi. Elmanın kırmızılığını ayırıp da diyelim ki ben şu koltukta oturttum, elmayı şuraya gönderdim şeklinde bir şey desem. Hocamızın da tedavi ihtiyacı var. İşte inşallah birazcık hani yoruldu galiba falan derler. Yani böyle bir şeyden bahsetsem birçok kimse haklı olarak yani derler.
Demeyen de çok çıkar hocam, merak etmeyin. <laughs> Yani bu bazı insanlara ne deseniz alıyorlar.
Ama tabii her
<laughs> Öyle ilginç bir hale geldi.
şimdi mikro dünyada normalde böyle bir inanılmaz bir şey diye tarif edilen bir şey, yani bir şeyin özelliğinin kendinden ayrılması mikro dünyada oluyor. Bir bakıyorsunuz işte diyelim ki bir atom altı parçacığın özelliğini bir yerden, o atom altı parçacığın kendisini bir yerden gönderebiliyorsunuz. Bu kadar inanılmaz bir şey açığa çıkıyor. Veyahut da bir sihirbaz bir duvardan geçtiğinde bunda bir hile vardır diyoruz. İşte David Copperfield Çin Seddi'nin içinden geçse bunda bir hile vardır falan diyoruz. Yani normalde bir insanın bir katı bir şeyin içinden geçemeyeceğini düşünüyoruz. Ama kuantum dünyasında buna benzer şeyler oluyor. İşte kuantumda buna tünelleme deniyor. Ve bu o kadar temel bir şey ki işte ışığın varlığı bunun sayesinde oluyor. Bunun sayesinde işte hidrojen atomları birbirine geçip helyuma dönüyor. Güneş ayakta duruyor, biz yaşıyoruz. Yani kuantum tünelleme diye bir olgu olmasa ışık olmaz, biz olmayız. Yani canlılık da olmaz. Yani kuantumdaki bu akıl almaz, yani makroya çevirdiğimizde inanılmaz gelen fenomenler mikro dünyada görünüyor. Ama bunların hepsi ciddi deneysel desteğe sahip. Şimdi bir kısım insanlar şunu yapmaya çalışıyorlar. Şöyle bir yutturmaca yapmaya çalışıyorlar insan. Şimdi dikkat ediyorsanız bu demin anlattığım ve çok çok temel olan kuantum açısından bu, yani kuantum teorisi ilgili olan herkesin bildiği, makroya çevirdiğimizde inanılmaz gözüken fenomenler makroda anlaşılması zor, değil mi? Bunu kabul etmemiz lazım. Şimdi böyle anlaşılması zor şeyler var makroya bunları çevirdiğimizde diye kendi saçma her şeyini bunun üzerinden yutturmaya çalışanlar var. Yani siz itiraz ediyorsunuz böyle bir saçma bir şey olur mu? Bak diyor kuantumda da şöyle bir şey oluyor. Ne kadar saçma. Ama kuantumu kabul etmek zorundasın. Bilime aykırı olursun demeye çalışıyor kimse. Böylece ne yapmaya çalışıyor? Kendisini saçma diye itiraz ettiğin şeyini kabul ettirtmeye çalışıyor. Fakat ona hemen şunu söylemek lazım. Kuantum teorisindeki bu olgu, işte çift yarık deneyi yapınca dalga parçacık ikiliğini görüyorsun ama senin söylediğin şeyin deneysel desteği ne? Biz burada anlaşılması oldukça zor bir şeyi müthiş bir deneysel destekten dolayı kabul ediyoruz.
Şöyle bir deney yapıldığında bu gösterildi diye kabul ediyoruz. Ama senin söylediğin şey bu akıl almaz şeyi ben niye kabul edeyim diye bunu sormamız lazım. Kısacası özellikle bu New Age yapılanmalarda kuantum teorisini istismar ederek işte böyle kuantum iyileştirme, kuantum psikoloji falan filan sunarak insanları tedavi edeceğini, yararlı olacağını söyleyenler, kendilerinin bir kuantum koç olduğunu söyleyenler var. Ama herkes gerçekten hangi delile neye dayandığını baksın onun. Başına kuantum koymakla, yazmakla bir şeyin bilimsel olmayacağını bilmemiz lazım.
Hocam bir de mesela dediğiniz gibi insanların bir kısmı söylenen her şeye inanmak gibi böyle bir yönelimleri var, eğilimleri var ve ardı arkasına da çok fazla düşmüyor insanlar. Mesela işte yani bu söyledikleriniz neye dayanıyor şeklinde bir soruya bazen bunu anlatan, bu tarz şeyleri anlatan insanlar işte bu konuda birçok bilimsel çalışmalar var, bilimsel deneyler, gözlemler var şeklinde cevaplar verebiliyorlar.
Yoksa sen kuantuma inanmıyor musun diyorlar. Ve böyle suçlar bir şekilde.
Yani birçok kişi de bu sefer bir şey aşağılık kompleksine giriyor. Yani evet ya bu çalışmaları bilmiyorum falan, demek ki doğrudur şeklinde. Yani çoğu insan kalkıp da yani ne bu çalışma, işte nerede yapılmış bu çalışma, hani kaç tane bilim insanı yapmış veya alternatif bunu yalanlayan çalışmalar var mı yok mu şeklinde bir araştırma yapmadığı için maalesef çabuk hemen inanabiliyorlar bu tarz şeylere.
Tabii. Onu söyleyeyim. Yani bilimin içinde geçen kavramları kullanmakla bilimsel olunmaz. Önemli olan o kavramları yerli yerinde mi kullanıyorsunuz? Ben de daha evvelden buna benzer birçok kimseyle tartışmaya girdim. İşte o demin dediğim gibi bana kimse söylüyor. Yoksa sen kuantum teorisini inkar mı ediyorsun dediler. Oysa benim inkar ettiğim onların kuantum tıp diye sattığı bir sahtekarlıktı. Hiç kuantum teorisini inkar etmekle alakası yok.
Yani bilimin arkasına sığınarak, bilimden güç almaya çalışarak, bilime dayanak göstererek kendi tezlerini aslında geçerli kılmaya, meşru kılmaya çalışıyorlar.
Ama bir anda evet yani ve buna da çok sık rastlıyoruz işte kuantum koçlara, diğerlerine. Herkes yani bana göre burada da dikkatli olsun. New Age yapılanmalarda bu çok fazla istismar edilen bir konu. Özellikle kuantum teorisi. Yani New Age yapılanmaların insanı kandırmasındaki, tekrar ediyorum, en önemli kullandıkları silahlardan biri sundukları sahte bilimi gerçek bilim havasında sunmaları. O sahte bilim kısmını yakalarsak işte bunların oyunlarından da kurtuluruz bence.